iki bin yirmi dört e, yerel seçimleri ülkemize, milletimize, Hatay'ımıza hayırlı uğurlu olsun. Rabbim çıktığınız bu yolda da başkanlarım sizlere de hayırlı başarılar diliyoruz. Rabbim utandırmasın inşallah.
Basınımızı bugün e, ziyaret etmek bizim için bir şereftir. Onun tek derdimiz şehrimizin tarihini, kültürünü, medeniyetini, mirasını koruyarak yeniden ayağa kaldırıp insanlarımızı mahallelerinde, sokaklarında, iş yerlerinde tekrar kavuşturarak inşallah eskisinden daha güzel bir şehri yapıp birlikteliğimizi korumak ve geleceğe daha emin adımlarla yürümek. Tek derdimiz bu arkadaşlar. Hiçbir zaman bura oy verdi, vermedi, bizde olursanız, şu olursa, böyle olursa diye bir siyaset yapmadık. Karşınızda da on yedi sene aktif siyaset yapmış bir kardeşiniz var. Hiç kimseyi hiçbir meseleden dolayı ayrıştırmadık. Oy verdi diye, vermedi diye ayrıştırmadık. Eğer onun örneği olsaydı, bugün Defne hasta, Defne'de bizim oyumuz yüzde yedi. Biz kırk beş günde Defne'ye hastane yaptık. Biz yollarımızı yaparken, okullarımızı yaparken şuraya buraya ayrımı yapmadık. Nerenin ihtiya-, ihtiyacı var, kriterlere göre yaptık.
Sizlere şu anda söylüyorum. Merkezi yönetimle yerel yönetim el ele vermezse, dayanışma halinde olmazsa o şehre herhangi bir şey gelmez. Hatay'a geldi mi? İhtiyaç sahiplerinin imdadına koşacağız. Hiçbir insanımızı aç açıkta bırakmama düsturuyla gecemizi gündüzümüze katacağız.
Cumhurbaşkanımız hiçbir zaman ayrımcılık yapmadı, yapmaz. Demek istediği şu, konuşmanın metninde de onu söylüyor. Diyor ki, burada el birliğiyle bu işi yapmamız lazım. Geçmiş dönemde yapılanları görüyorsunuz. Yapılamadı, edilemedi, hizmet gelmedi. Yoksa biz hiçbir belediyenin bir kuruşunu kesmedik arkadaşlar. Biz ayrımcılık yapmadık, yapmayız arkadaşlar. Bizim tek derdimiz şehrimizi ayağa kaldırmak. Sadece Hatay'ın altyapısına şu an İskenderun, Antakya üç yüz kırk milyon euro gidecek. üç yüz kırk. Kaç para? on bir milyar. Büyükşehir beş senede tüm bütçesini buna ayırsa yapabilir mi? Yapabilir mi? Açık konuşalım. E burada ne beis var arkadaşlar? Birbirimize kenetlenelim. Hızlı olalım. Derdimiz mümkün mü biz seçmenimizi böyle şu olursa bu olur, yakışır mı bize böyle bir şey? Ama biz diyoruz ki Hatay'ımız bir olsun, beraber olsun. Tüm renklerimizle beraber gövdemizi taşın altına koyalım. Muhalefet kime edeceksek, nereye edeceksek hep beraber edelim. Ve Allah'ın izniyle şu şehrimizi tarihini, medeniyetini, kültürünü tüm renkleriyle koruyup tekrar geri eskisinden daha güzel bir hale getirelim.
Sayın Başkanım dediği gibi bir gaye etrafında birleştik. Bu gayede Hatay'ın, İskenderun'un, Hatay'ın her köşesinin hak ettiği hizmeti alabilmesi için, onlara bu hizmeti taşıyabilmek için bir yola çıktık. Bu yolda kutlu bir yol. Bu yolda bize destek olacak, bu yolda bize yardımcı olacak bütün dostlarımızın desteğine talibiz. Buradan verebileceğimiz en kısa öz mesaj bu olacak. Ve bunu söylerken de amasız, fakatsız, lakinsiz söylüyoruz. Bir bahanenin arkasına sığınmadan, yetki bizim elimize geçtiği zaman, Sayın Başkanım müsaadenizle sınır ayrımı yapmaksızın, o senin elinde bu benim elimde demeksizin, kiminin gücü nereye yetiyorsa kadar, kiminin vaktinin yettiği yere kadar Hatay'ın her köşesini ayağa kaldırmak bizim görevimiz. Rabbim nasip ettiği aday olduk. Rabbim nasip edecek Büyükşehir Belediye Başkanımız olacak. Rabbim nasip edecek İskenderun Belediye Başkanımız olacak. Ve dediklerimizi, söylediklerimizi eyleme geçirmeyi biz sahada göstereceğiz. Problemleri biliyoruz. Problemlerin farkındayız. İtirazların farkındayız. Çözüm önerilerinin farkındayız. Çok kısa sürede Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları vardı. Bu talimatları yerine getirmek amacıyla biz canla başla sahada olacağız. Seçim bittikten sonra çizmelerimiz Hatay ayağa kalkana kadar çıkmayacak. Sırtımızda, montlarımızda, ayağımızda, çizmelerimizde Hatay'ın her köşesindeki yıkıntı, harabe yer düzelene kadar o çizmeler ayaklarımızdan çıkmayacak. O montlar sırtımızdan çıkmayacak. Kravatlı bir belediye başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanı, kravatlı bir İskenderun Belediye Başkanı görmeyeceksiniz. Böyle bir problemimiz olmayacak. Sırtımızda mont, ayağımızda çizme, ya Allah Bismillah deyip soğuk da olsa, sıcak da olsa, gece de olsa, gündüz de olsa problemleri çözene kadar durmak, dinlenmek yok. Hatay'ın özelinde Hatay'ın farklılıklarını hepimiz biliyoruz. Hatay'da Alevisiyle, Sünnisiyle, İsevisiyle, Musevisiyle, Kürdüyle, Türküyle, Çerkeziyle, Lazıyla aynı kazanda aşure tadında, aşure kıvamında vatandaşımızı bir araya getirmek, kenetlemek bizim siyaset yapan insanlar olarak tek görevimiz. Onun için bizler diyoruz ki bizler kardeşiz. Bizler Hazreti İsa'dan, Hazreti Musa'dan, Hazreti Adem'den kardeşiz. Aynı kol ayrılmış, biri Ahmet olmuş, biri Mehmet olmuş. Bu kardeşlik hukukunu Hatay'ın her köşesine taşıyacak, amasız fakatsız, hiçbir maliyete mebden vermeden Rabbim bize görevimizi yapmayı nasip etsin.
Merhaba efendim.
Abi tabii fotoğraf alalım mı?